Dedim, ben türkü okuyacağım ya. Ben türkü söyleyeceğim. Nabızı görüyorum. Bir şey yapmam lazım. O bir şey yaptım. Dört kere bir türküyü dört kez bir bu e, kavşakta, böyle dört ayrı kavşakta okudum. İkinci türküyü okusaydım trafik kilitlenecekti. Çok meşhur oldum ha. Tabii Eyüp abimin elinde iki tane bayrak. Benim elimde Millet Partisi'nin bir broşürü var. Onların arasına da onu koyuyorum. İşte şunları şunları yapmayacağız, şunları şunları yapmayacağız. Onu da okuyorum. Hüseyinlikten çıktım şehir yoluna, Hüseyinlikten çıktım şehir yoluna, kol ağrısı tesir etti canıma yaradanım. Merhamet et kuluna, yazık oldu. Yazık şu genç ömrüme, bilmem şu feleğin bana cevrine. Yazık oldu, yazık şu genç ömrüme, bilmem şu feleğin bana cevrine. Bir ses kulağımda, hasret mi hasret, yanık mı yanık, kavalının sesinde Türkiye'limin buruk buruk acı acı ses verir ayrılık. Ünlirem Türkiye'lim bilmiyor, ünlirem Türkiye'lim duymuyor. Aramızda dağlar var, aramızda düşman, aramızda uzaklık. Türkiye'nin yıldızları ışıldıyor te uzaktan, mene yıldız doğmuyor. Hep günüm karanlık. Türkiye'nin yıldızları ışıldıyor te uzaktan, mene yıldız doğmuyor. Hep günüm karanlık. Türkistanlı'nın parça parça ayakları, giyimi yama yama, giyimi yırtık. Yüzüm gülmüyor Türkiye'lim, yüzüm papatya sarısı. Dodaklarım kertli, dodaklarım çatlak, dodaklarım ortasından ikiye ayrı. Biri Türkiye, biri Türkistan gibi. Telgrafın.